Lefkoşa Türk Belediyesi bir yaşam mücadelesi veriyor, var olma mücadelesi veriyor. Bugün e, bu yolda yürürken çok önemli bir adım attı Lefkoşa Türk Belediyesi. İlk kez e, bir özel finans kuruluşundan e, geçmiş iki bin on dönemindeki hükümet yapmış olduğu e, bir borçlanmayla ilgili, temliğin kaldırılmasıyla ilgili e, ara emri için mahkemeye başvurmuştur. E, Lefkoşa Türk Belediyesi devlet gelirlerinden tamamen mahrum bırakılmıştır bu geçmiş dönemde. Bir tek kuruş dahi devletten gelir olarak bize gelmemektedir. Biz inanıyoruz ki o dönem ki belediye meclisi karar almadan Bakanlar Kurulu bir karar ürettiydi bu borçlanmayla ilgili. Belediye meclisi daha sonra bir, böyle bir karar üretti. Sayış, e, Sayıştay Kurumu'nun da bu borçlanmayla ilgili usulsüz olduğu yönünde de raporu vardır. Artı belediyenin de yaşam hakkı vardır, var olma hakkı vardır. Tüm gelirlerinden hiçbir Bakanlar Kurulu da olsa, maliye de olsa temlik vererek belediyemizi bu gelirden mahrum edemeyeceğine inanıyoruz. Biz yargıya güvenirik, inanırık. İki değerli belediye meclis üyemiz, Boysan arkadaşımız, Kemal arkadaşımız tarafından bu dosyalar çok iyi bir çalışma sonucunda hazırlanmıştır. Ve bugün Lefkoşa Türk Belediyesi adına bu temliklerin kaldırılması için hem Bakanlar Kurulu'na hem de Maliye Bakanlığı'na dava açmış bulunuyoruz. Ümit ederiz ki çok hassas ve kritik bir dönemden geçiyor belediyemiz. Ee, yargı bu süreci çabuklaştıracak, bu ara emrini verecek ve e, mahkeme sürecini başlatıp en erken zamanda belediyemizin lehine bir karar üreteceğine inanıyoruz.
Hangi borçlanmayla ilgili Sayın Başkanım bu dava?
Özel Finans Kuruluşu'na e, iki bin on yılında
İsim vermek gerekirse hangi şirket?
Verilebilir.
verilebilir ya, bu gizli değil, e, Çangar Finans'tır. Başka da yoktur zaten, bir tanedir. E, on milyon sterlinle ilgilidir. E, onunla ilgilidir yapılan başvuru.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Evet.
Peki.
Buyurun.
Maliye Bakanlığı'nın görevi e, hükümetin yaptığı bütçeyi uygulamaktır. Bu görevlerin arasında e, devlet katkı payını, yani belediyeye verilecek olan devlet katkı payını kesip ona buna vermekle ilgili bir görev ve sorumluluğu yoktur. Buna rağmen maalesef hiçbir yasal dayanağı olmadığı halde bizim, yani Lefkoşa Türk Belediyesi'nin katkı paylarını keserek e, az önce Sayın e, Başkan'ın söylediği gibi kanunsuz bir borçlanmanın taksitleri için Çangar Motors'a ödemektedir. E, bu tamamen kanunsuz ve haksız bir uygulamadır. Usulsüz bir uygulamadır. Bunun durdurulması için zaten şu ana kadar Çangar'a on bir milyondan fazla para ödenmiştir. Neredeyse ana paranın tamamına yakın kısmı da ödenmiştir.
Bundan sonra alacakları da kendi kafasına göre koyduğu faizlerle ilgilidir. O senedin de geçersiz olduğunu zaten başkan az önce söyledi. Dolayısıyla bunun mahkemede bir an önce çözümlenmesi ve Lefkoşa Türk Belediyesi'nin katkı paylarına artık kimsenin dokunmaması gerekir. Bu nedenle dava açılmıştır. Umarım en erken zamanda bunun neticesini görürüz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kemal.
Tamam.
Kemal Bey, buyurun.
Evet, e, bugün e, bir dava dosyaladık. E, Boysan Bey'le e, çok ciddi bir çalışma yaptık bu konuda geçtiğimiz süreçte. E, ümit ediyoruz ki başarılı olacağız. Başarılı olmamız e, belediyemize ciddi bir nefes borusu sağlayacaktır. E, Lefkoşa Belediyesi e, Lefkoşa halkınındır. Tüm halkımızındır. Bizler de seçilmiş belediye meclis üyeleri olarak belediyemizin e, düze çıkması için elimizden geleni yapıyoruz. Çalışanlarımız için elimizden geleni yapıyoruz. Bütün bildiğimizi, birikimimizi, her şeyimizi bu uğurda ortaya koymuş durumdayız. Umarız başarılı oluruz ve e, belediyemiz için iyi bir netice almış oluruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şey söyleyebilirim. Biz burada bir bütün olarak bulunuyoruz.
Söyle.
Bunu özellikle belirtmek isterim. Yani kaydederseniz.
Hı, kayıttadır.
Ben, ben, ben onun için, onun için şey edeceğim.
Savaş Bey.
Buyurun.
Evet, biz burada Lefkoşa Türk Belediyesi olarak bir bütün olarak, bir tek yürek olarak bulunuyoruz. Belediye Başkanı, Belediye Meclis Üyeleri, Belediye Emekçileri Sendikası çalışanları temsilcisi olarak Sayın e, Sendika Başkanımız da buradadır. Onun da birkaç söz söylemesi yerinde olur diye düşünüyorum.
Buyurun Savaş Bey.
Evet, öncelikle bugün itibariyle olumlu bir adım atıldı. Gerek belediye başkanına gerek meclis üyelerine bu davayı açmada emeği olan herkese teşekkür ederim. Yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu noktaya neden gelindi? Bu noktada bilirsiniz ülkemiz demokratik bir ülke deriz ve üç ana ayağı vardır bunun. Biri yasama, biri yürütme, biri de yargı. Hep yasamayla yürütmenin icraatları sonucu yargıya başvurmak zorunda kalırız ve hep bunlar birbiriyle bağlantılıdır. Bu işler organize yapılmış işlerdir ve bu işleri karıştırdık sonra daha da pislikler ortaya çıkmaktadır. Bu konuda artık tek güvendiğimiz nokta yargı olduğu için gerekli kararı en kısa zamanda üreteceğini ve çalışanların da bu mağduriyetini gidereceğini ümit ederim. Davayı açanlara da teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.